Yerli ve Milli Projeler kanalımızdan herkese merhaba. Bilgi dolu bir bölüm sizi bekliyor, otoyol ağında hedef 8000 kilometre. Türkiye'de yeni sistem uygulanmaya devam edecek. AK Parti iktidara gelinceye kadar bu yollar yapılmadı. Biz en başından beri videolarımızda ne diyoruz? Onlar konuşur ama AK Parti yapar. Yol medeniyet diyoruz, boşuna söylenmiş laf değil. Gidemediğin yer senin değildir, yine boşuna söylenmiş laf değil. Geçen 17 yıl içinde sadece köprüler ve yollar yapılmadı, aynı zamanda şehirler birleştirildi. Yeni otoyol projeleriyle Türkiye doğudan batıya kesintisiz olarak otoyol konforuyla tanıştı. Bugün Edirne'den Urfa'ya kadar kesintisiz otoyol konforunda yolculuk yapılabiliyor. Bu da Başkan Erdoğan sayesinde. Sırada 2022'de yüksek hızlı tren projeleri var. Ulaştırma Bakanlığı'nın bütçesi de bu dediğimizi ispatlıyor. 2022 yılında en çok pay ayrılan projeleri hızlı trenler oluşturuyor. Çok kısa zaman içinde Şubat ayında Çanakkale Köprüsü açılacak ve yeni otoyolumuz hizmete girecek. Diğer uzun köprülerden farklı olarak 1915 Çanakkale Köprüsü'nde gidiş ve geliş yönleri arasında 9 metrelik hava boşluğu bulunuyor. Bu hava boşluğu sayesinde köprüdeki rüzgar etkisi, asgari seviyeye indiriliyor. Tabliyeler adeta uçak kanadı tasarlanır gibi şekillendirilmiş. Cumhuriyetimizin 100. kuruluş yıl dönümünü simgeleyen, 2023 metre uzunluğundaki iki ayak arası açıklık köprüyü kendi sıralamasında birinci sıraya oturtuyor. Köprünün Asya ve Avrupa ayaklarının her birinde ikişer adet olmak üzere toplam dört kulesi var. Bu kulelerin tepelerine 1915 Çanakkale Savaşı'nın unutulmaz kahramanı Seyit Onbaşı'nın anısına birer top mermisi yerleştirilecek kısa bir süre içerisinde. Ya, işlet, devlet modeli ile yatırımlar sürecek. 2023'e kadar 6 otoyol projesi başlatılacak. Otoyol ağı 8000 kilometreye çıkarılacak. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı, Türkiye'nin otoban ağını genişletmek için çalışmalarını yoğunlaştırıyor. Bunlara ek olarak 2023 ve 2035 dönemi içinde 13 yeni otoyol projesinin başlaması planlanıyor. Türkiye'nin otoyol ağı 2023 yılı sonunda 3.779 kilometreye çıkarılacak. Proje, yerli firmalarımız tarafından gerçekleştirilmiştir. Osman Gazi Köprüsü'nün projenin omurgasını oluşturduğunu dile getirmekte fayda var, yol sayesinde İstanbul ile İzmir arasının 9 saatten 4 saate düştüğünü belirtmemiz gerekiyor. Yakın zamanda bu otoyolda hız sınırının 140 km hıza yükseltilmesi de planlanıyor. Bu hız artışının faydası sizce ne olabilir? Yoruma görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Bu mega proje Türkiye'mizin yüz akı bağlantı yollarıyla 426 kilometre uzunluğundaki projenin yatırım tutarının, finansman maliyeti dahil 11 milyar dolar olduğunu dile getiren Turhan, şöyle devam etti. Bu proje, ülkemizde yap işlet devlet modeliyle ihale edilen ilk otoyol projesidir. Avrupa Birliği'nde yap işlet devlet kapsamında gerçekleştirilen en büyük ölçekli projedir aynı zamanda. Projede dikkati çeken bir başka özellik de şu, bu proje yüksek teknoloji, yenilikçi uygulamalar ve ileri yapım tekniği gerektiren çalışmalarla yerli firmalarımız tarafından gerçekleştirilmiştir. Bu proje, milli bütçe kaynaklarıyla yapılsaydı birçok başka projemizi hayata geçirmemiz gecikecekti. Muhalefet boş sorularla gündemi oyalasın. Halkımız bu otoyolu çok beğendi. Projelerle zamanda tasarruf yapmayı öğrendik. Olabilir Türkiye demek güçlü Türkiye demek. Gençlerimize de bu projeleri anlatmamız gerekiyor. Son 20 senede yapılan projeleri anlattığımız kanalımızı sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. İzmir-İstanbul otoyolu projesi devletin kasasına yük olmadan 6,5 yılda tamamlandı. Peki bu projeyi mevcut bütçe ödenekleriyle yapmaya kalksaydık hangi eserleri yapamaz olacaktık? bölünmüş yol uzunluğumuz 2442 kilometre eksik kalacaktı. 130 kilometre köprü, 200 kilometre tünel gibi yatırımı hizmete almakta gecikecektik. Örneğin, Ovid Tüneli, Sabuncubeli Tüneli, Can Kurtaran Tüneli, Ilgaz 15 Temmuz İstiklal Tüneli, Nisibi Köprüsü, Ağın Köprüsü, Şehzadeler Köprüsü ve çevre yolları gibi önemli projelerin gerçekleştirilmesi mümkün olmayacaktı. 2023-2035 dönemi için planlanan otoyol projelerinin trafiğe açılmasıyla da otoyol ağı 8.124 kilometreye ulaşacak. 2021 ile 2023 döneminde Mersin Kızkalesi Otoyolu ve Kınalı, Malkara Otoyolu ihalesi gerçekleşecek. Ankara, Kırıkkale Otoyolu da bir başka konuşulan proje. İleride Sivas'a uzatılacak proje şimdiden dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Ankara-Sivrihisar otoyolu ve Antalya-Alanya da planlanan otoyollar arasında. Diğer çalışmalarda son sürat devam ediyor. Bu kapsamda yaklaşık 2900 sinyalize kavşağın 212'sini dönüştürme çalışması tamamlandı. 45 kavşakta dönüştürme çalışmaları sürüyor. 2023 ile 2035 döneminde ihalesi ve yapımı planlanan yap-işlet devlet otoyol projeleri ise haritada detaylıca görebilirsiniz. Hedef doğuyu batıya bağlamak. Kuzey ve güney bölgelerimiz arasında tüneller yardımıyla kesintisiz ulaşmak. Lojistik anlamında yeni güç olmak istiyoruz. Türkiye artık eski Türkiye değil. Gelişen, kabuk değiştiren güçlü Türkiye. Videomuzun sonuna geldik. Değişen Türkiye'yi anlattığımız kanalımıza henüz abone değilseniz bize destek olmak için abone olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Allah'ım evimizden bereketi, dilimizden duayı, kalbimizden senin ve Resulünün sevgisini eksik etme. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Selam ve dua ile kalın inşallah. got to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. my hands break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain. Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange. Yeah. I'll be the best, above all the rest. Put me to the test Expect nothing less, you check as I'm chess. What's happening next? Year? He got the venom, a tangible weapon. No coming in second. This life is a lesson. He got a new engine from pain. it's a blessing. New focus, no guessing. Just bold and obsession. All in his possession. You got the retention. I'll leave an impression and take a redemption. Just kill, no discretion. Your mind is a weapon. 11 11 is time.